Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Ee, yeni sürümünün e, bir tanıtımı gibi bir şey olacak bu video. Yeni sürümü on dört nokta sıfır, bunda değişik şeyler var baya. Ta bu genel bakışına kadar değişmiş, o item alma yerine kadar. Oldukça güzel olmuş ama online oynanamıyor. Bir kişi gelince diğerini atıyor falan. O sorunlar nasıl olsa halledilir. Benim en çok ilgimi çeken olay şuydu arkadaşlar. Dıs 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 diye bir gülüş var. Q V V Q V V'den daha çok gıcık ediyor. Şöyle hemen bir öldürmeyi deneyelim. bir, iki, üç, dört. Yo. İçinden stick çıktı. Ba- genelde iksir çıkıyor. Ben birkaç kere öldürmüştüm. Mesela şöyle iki tane daha öldürelim. iki, üç, dört. Bakın iksir çıktı. Kız, redstone çıktı. Sonra şunu öldürelim. Şeker çıktı içinden. Boş tane, iki tane de şey çıktı. Her neyse, yeni gelen yeniliklerden bir tanesi buydu arkadaşlar. İlgimi çekenlerden. Sonra artık şu envanterinize mesela. Bu yenilik de çok iyi olmuş. Öyle Creative'den hani değişik değişik şeyleri Survivor'a geçirmek çok zor oluyordu. De bu şeyler neredeydi, zırhlar? Buradaymış. Şuraya şu, şuraya şu, şuraya şu, şuraya da şundan alıyorsunuz. Böyle giyebiliyorsunuz Creative'de. Survivor'a geçince üstünüzde kalıyor. Çok iyi. Elinizdeki itemi artık Creative'de de yere atabiliyorsunuz. altmış dörtlük. Şu an orada altmış dörtlük şey var. Artık bakabiliyorsunuz da ona kaç tane olduğuna. Bildiğiniz envanteriniz var yani artık. Çok mükemmel olmuş oralar. Sonra yeni gelenler. Şunların olayını bilmiyorum ben. Child Horp. Bunun olayını harbiden ben bilmiyorum hiç. Yani bakmaya çalıştım da. Sonra bu atılıyor muydu? Uuu, çok güzel. Bu da çok güzel. Bu zaten vardı. Ben sadece dikkatimi çekmedi. Yani biliyordum da hiç ellemezdim. Redstone lambası. Kırılınca acayip bir ses var. Ben çok değişik oluyorum o seslerden. Şimdi redstone bulalım arkadaşlar önce. Redstone yok ortalıkta. Şu. Şöyle şuraya gelelim. Bir tane buton alalım. Her şeyin başı buton zaten. Şuradan şöyle buton. Küçük nokta gibi bir şey. Ortalıkta yok şu an. Nerede olduğu hakkında hiç fikrim de yok. Şimdi ara bul. Buradaymış. Buton buton. Şunun olayını ben de bilmiyorum. Daily Daylight sensör. Gün ışığı sensörü. Ha, açıp kapatabiliyoruz. Çok güzel. Ha bu arada yeni ilgimi çekenlerden bir tanesi de buradaydı sanırım. Dispenser. Dispenser şu. Dropper mıydı acaba? Dispenser.
Arkadaşlar şimdi şöyle yapıyoruz. İçine bir şey koyuyoruz bunun. Mesela şundan. Düğmeye basıyorsunuz. Bunu atıyor. Çok güzel bir şey bence. Bunu başka şekillerde de yapabiliyor. Mesela şöyle yapıp içine altmış dört kok koyuyorsunuz. Ya da işte ne istiyorsanız. Bunu size bayağı öldüresiye fırlatıyor yani. Nefretle fırlatıyor. Ben bunun karşısına örümcek falan koyup bayağı oynamışım yani. Uuu, az daha domuzu vuruyordu. Bir daha at. Bir daha at. Bir daha at. Fırlat fırlat fırlat. Oldukça güzel bir şey. Neredeydi daha? Sonra yeni gelen başka şeylere bakalım. Bununla da oynarız daha bayağı. Video bitene kadar. Değişik gelen şeylere bakıyorum bakıyorum da. Sen ne işe yarıyordun? Ha, kol. Bir dakika. Uuu, bu daha iyi oldu. Öbüründe bu kadar seri atamıyordunuz. Sonra başka ne yapalım? Bunu yeni keşfettim bakın. Ben de bilmiyordum. Ha, bir de şunu deneyelim. Kapı. Bu hala açılmıyor. Aa, çok güzel oldu, tamam. Artık bu da varmış. Eski sürümde olmayıp şimdiki sürümde olan şeylere bakıyorum arkadaşlar. Açılmıyor. Açılıyor. Acaba bunun bir menzili var mı? Şimdi ona bakalım. Şu arayı da doldur. Şöyle gel. Şöyle. Sonra lever. Sanırım menzili var bunun arkadaşlar. Belli bir yerden sonra şu ikisini gitmiyor. Yani şöyle iki blok kısaltalım. Sen ve sen. Git. Şöyle kapat. Aç, kapat, aç. Aynen arkadaşlar. Sanırım burası on iki blok var herhalde. Kaç? Bakayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş blok menzili varmış. Bir de şeye bakalım. Şöyle virajlarda ne oluyor? dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. on dört olsun, biz şimdi işimizi garantiye alalım, sonra sizi uğraştırmayayım. Şöyle koyalım. Oo, çok güzel. Ben bunda ismimi yazarım, açarım böyle kapıyı açık bırakırım. İsmim böyle parıldar yukarıdan. İsimsiz hero yazarım böyle. Güzel olur. Sonra başka ne yapalım?
Şu hope hopper. Attığınız malzemeyi içine alıyor diye biliyorum ben ama bu şekilde değil tabi. Aslında bu şekildeydi sanırım. O bir saniye arkadaşlar. Hemen o dropper'dan bir tane daha koyayım. Bu çalışıyor değil mi? Tamam. Bu çalışmaya devam etsin. Şunu kaldır. Şunun yerine şundan koy. Bunun içini doldur. Fark etmez. Hemen şöyle halledelim. Ha bir de bu açık bırakınca sürekli fırlatır mı? Fırlatıyor mu sürekli? Yok. Ha illa parmağımızı yoracağız yani. Olsun, güzel her şeye rağmen. Bu arada videoların bir tanesinin yüz izlenme yukarıda olmuş. Gerçekten çok mutlu oldum arkadaşlar. Çok teşekkür ederim izleyenlere. İzleyenlere, abone olanlara, yorum atanlara hepsine çok teşekkür ederim. Şimdi bir de video, hani her attığınız yoruma ben dikkatli bakıyorum arkadaşlar. Hepinizin yorumunu gördüm. Hepsini de okudum tek tek. Okuyacağım da bundan sonra da. Ama işte bazılarına cevap vermiyorum bilerek. Aslında hiçbirine cevap vermiyorum öyle. Hani birlikte video çekelim tarzı. Sebebi ise hani biriyle video çekersin tamam. Ama sonra diğeriyle de çek, ona da e, yani ona da çekmen gerekir. Hani diğeri de ister. O videoda ben de vardım, ben de de çek diye. Sonra haksızlık olur yani. O yüzden ben öyle bir şey yapmadım. Eğer sayı az olsaydı yapacaktım zaten de. Hani beklediğimden daha yüksek. yüz üç izlenmesi olmuş en son baktığımda. Gerçekten şaşırtıcı bir şeydi o yüzden arkadaşlar. Hani ben yirmi otuzdan yukarı çıkacağını bile tahmin etmiyordum. Böyle yani görünce bayağı bir içimden isteksizce gülümseme geldi. O yüz üç izlenmeyi görünce benim için çok etkileyiciydi. Neyse, çok teşekkür ederim. Hemen devam edelim arkadaşlar. Başka ne yapabiliriz? Şimdi şunun olayını çözemedim arkadaşlar. Item frame diye bir şey. Bunu alıyorsunuz, bir yere asıyorsunuz. Bu böyle dönüyor falan, bir şeyler oluyor. Bunda bir mevzu var da ben onun mevzusunu çözemedim. Sonra bakalım ilginç şeyler. Hmm. Yeni şey yok arkadaşlar başka. Witch dışında. Sonra hepiniz bildiği için gösterme gereği duymadım fazla. Hani içerisinin içine malzemeyi koyuyorsunuz. Gönderdiğiniz zaman şöyle hafiften ittiriyorsunuz. Gidiyor kendi. Sadece eviniz uzaksa gidiyor işte. Madenden eve atıyorsunuz. İlginç değil bence. O yüzden göstermedim. İsterseniz Minecraft daha videosu çekerim. Onda böyle merak ettiğiniz her şeyi yazın, hepsini çekerim böyle uzun uzun anlatarak, göstererek. Clay. Rabbit Hide ne işe yarıyormuş bir bakalım hemen. Ha, Rabbit Hide'den bundan yapıyoruz. Sonra şu da ne işe yarıyor bunlar.
Bakalım, sanırım hiçbir işe yaramıyorlar. Sonra buradan değişik olan şu kafalar niye var? Hiçbir fikrim yok. Ha bu arada arkadaşlar e, bazı yaratıkları yapmayı bilmeyen arkadaşlarımız olabilir yani. Bilmiyorum. Genelde herkes biliyordur aslında da. Ben yine de göstereyim arkadaşlar. Hani azınlık da olsa bilmeyen vardır diye düşünüyorum. Mesela kar golemi ile iron golemi yapalım. Kar golemi nasıl yapılıyor ben de tam hatırlamıyorum ama. Kar, kar, kar neredeydi ki? Snow. Bir de şey lazım. Şu hmm, bir şey kafası. Yanlış anlamayın. At kafası da mesela olabilir. Pumpkin. Block iron. Fark etmez. bir, iki, üç. Tamam, bu kar golemi. Bunlar niye savaş açıyordu? Ha şeyleri. Hmm, neydi? İsmini unuttum. Şimdi koyayım görürsünüz. Creeper, Villager, Chicken, Cow, Pig, Ocelot, şu şu bu. Bunların hiçbiri değil. Slime falan dur. En baştan Villager, Chicken değil, değil, değil. Değil, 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 değil. Bu da değil, bu da değil. Rabbit, Enderman, Silverfish, Skeleton, Spider, Zombie, Zombie, Pigman, Rabbit. Tabii Spider, ha Blaze arıyordum ben. Ana gece oldu. En nefret ettiğim şeylerden biri böyle oynuyorsunuz oynuyorsunuz gece oluyor. Ha bu arada yeni güncellemede gündüz, sürekli gündüz modunu ayarlayabilir. Bakalım kim alacak, çok merak ettim. Eğer diğeri mevzuya karışırsa ben onu öldürürüm anında. Ana üzüldüm ya. Neyse. Hadi bakayım bir de bunlarla vs atsınlar. Arkadaşlar şöyle ee, Tetris şekline benzese de Tetris, aynen ters Tetris. Kafasına bir tane şundan. Evet şimdi intikam alıyor. Adam haklı tabii yani. Golem öldü. Öldürür. Sonra Snow Snow. Bakalım bu ikisi vs atacak mı? Yok, bunlar Blaze. Uuu, bunlar bayağı can düşmanlar. Blaze'le ikisi. Şöyle bir şey yapalım. Şeyin olayını çok merak ettim. Golem ne kadar dayanacak? Bu kadar Blaze'e karşı herhalde iki üç tane kala ölür. De Blaze'ler vurmuyor ki. Aynen Blaze'ler vurmuyor sanırım. Boş verin. Sonra aa, kardan adamlar gittiği yeri buz mu yapıyormuş? Şöyle. Hareket et. Ana çok güzel bir şey. Çok güzel ya. Bayağı da seri fırlatıyor bence kar topunu. iki üç. Bana bakma, oraya bak. Bakalım biz nasıl bir serilikte fırlatıyorduk. Arkadaşlar bu videonun amacı yok, sadece ben yeni gelen güncellemeyi göstermek istedim. Şimdi şurada. Bakalım.
Oo, çok güzel. Ve az daha Creeper'ı vuruyorduk. Sonra şunu mesela tarayalım. Onu vuramadım ama arkasındakini öldüreceğim, az kaldı. Şu önümüzdekini vuralım. Öldü. Blaze'lerden Blaze Root diye bir şey çıkıyor arkadaşlar. Jet uçağı gibi bir ses geldi, onu dinliyordum. Blaze Root şu arkadaşlar. Normalde bildiğim kadarıyla bilgisayarda bu bir ateş topu fırlatıyor. Ama işte bilgisayarda. Golem bakalım kartopuyla ne kadar direnecek. Acaba demet yiyor mu bundan? Daha o da var. Bir dakika, bu bu bayağı şey yapar. Sizi hiç yapmayayım, yormayayım. Ben bunu vuramam. <laughs> Kapışıyor mu? Kapışıyor mu? Bende de kartopu var. Kapışıyor mu? Bir de böyle canı artıyormuş kartopu fırlattıkça. Sanırım ölmeyecek. Aynen, bu sanırım kardan etkilenmiyor. Sadece ittiriyor. Şunlar çok kötü demeç yiyor bundan. Aynen, çok pis demeç yiyorlar. Sonra başka ne var? Bakalım. Şöyle kısa. Bildiğim, fazla bilinmeyen şeyler. Aslında herkesin biliyor, bildiği şeyler. Zaten hepiniz indirmiştir bunu da. Ben böyle tanıtım olsun. Bakayım. Şunun olayını bilmiyorum arkadaşlar. Daily sensör. Açıyorsunuz, kapatıyorsunuz, böyle mavi oluyor. Gece oluyor. Gündüz oluyor. Gece gündüz gibi bir şey. Bilmiyorum ne işe yaradığını. Başka da ilginç bir şey yok sanırım. Sonra şuraya bakalım. Hmm, burada da ilginç bir şey yok. Arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Hepinize iyi günler. Beğenip abone olmayı unutmayın. Hepinize teşekkür ederim.